Herkese selam, bugün sizler için Yalı Çapkını yeni sezon fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit ve Seyran'ın bir zamanlar mutlulukla dolu evlilikleri artık geride kalmıştı. Tarık, bu mutlu çiftin arasına girmeyi ve onların evliliğini yıkmayı planlıyordu. Ancak bu sefer işler farklı bir seyir alacaktı. Ferit, Tarık'a eskiden olduğu gibi kolayca boyun eğmeyecekti ve bu savaş daha önce görülmemiş bir şiddette patlak verecekti. Ferit, Tarık'tan intikam almayı kafasına koymuştu. Tarık'ı yakalamak için her yolu deneyecek ve onu takip etmekten vazgeçmeyecekti. Seyran için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdı. Onu bir kez daha kaybetmek istemiyordu. Seyran, Ferit'in bu kararlılığını kavradığında, Tarık'la başa çıkmak için savaşın içine girmeye karar verdi. Seyran, tüm bu karmaşanın ne olduğundan habersizdi. Halis Ağa, Seyran'a olanları anlattığında Seyran çıldırdı. Duramayacak kadar öfkelendi ve bu karmaşanın içinde bir yol bulmaya karar verdi. Ferit ve Seyran için her şey yolunda gidiyormuş gibi görünüyordu. Ancak aniden hayatları karanlığa gömüldü. Tarık'ın tehdidi altında yaşamak, onlar için kabul edilemez hale gelmişti. Ferit ve Seyran, Tarık'ın musibetinden kurtulma çabasına girerken, hayatta kalmak için ellerinden geleni yapmaya hazırlandılar. Bu savaşın sonunda hangi tarafın galip geleceği belirsizdi. Ancak Ferit ve Seyran için tek bir hedef vardı. Birlikte mutlu bir yaşam sürmek ve Tarık'ın gölgesinden kurtulmak. Yalı Çapkını dizisini sevenler ve Tarık Ferit'le Seyran'ın arasına girmesin, Ferit'le Seyran evlensin, mutlu bir yaşam sürsün isteyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.